Büyükanne, konuşmamız gerekiyor.
Biri kapı çalmayı unuttu sanırım.
Sonsuza dek kaçamazsınız. Telefon hatlarımız kilitlendi. Köylüler son olaylardan dolayı endişeli.
Olmamalılar. Burada olanlar bizim sorunumuz.
Bu duvarları aştığı zaman değil. Durum kötüleşiyor büyükanne.
Gerekli düzeltmeleri yaptık. Bir daha olmayacak.
Kasabadan gitmek için bu son şansınız. Yoksa sizi kendim çıkarırım.
Eski bir anlaşmazlık. Endişeye gerek yok.
Bize neden söylemiyorsun büyük anne?
Yemek hazırlama vakti.
Yemek mi? Daha yeni kahvaltı ettik.
<laughs> Bana güven.
To family.
Her akşam böyle mi burası?
Aşağı yukarı.
Hey, çok iyisin. Profesyonelliği düşünüyor musun?
Artık düşünmüyorum.
Tamam, e, en iyi vuruşum olmayabilir ama o kadar da kötü değildi.
Gelin çocuklar. Burada uyuyacaksınız.
Sabah görüşürüz.
Bizi içeri mi kilitledi o? Evet, bizi kilitlemiş.
Büyüklere saygı duymalıyız. Eminim bir sebebi vardır. Oo, yatak rahatmış. İyi geceler.
Ama ama saat daha altı buçuk.